Şimdi orada şöyle de bir cümlesi var. Diyor ki e, arkadaşlara, ortaya çıkan tablo ağır bir yenilgi değildir. Sizin de etmenizi ağır yenilgi demenizi, bu cümleyi kurmanızı doğru bulmam. Biz sizin askeriniz değiliz ki. Biz böyle yandaş fondaş filan da değiliz. Yani siz kime böyle doğru bulmazsınız, doğru bulursunuz. Onun yetkisi sizde değil. Onu değerlendirmek sizinle alakası yok.
Kalemi eline alıp da ön yargıyla hareket edenlerin gazeteciliğini sorgulamak da benim görevimdir. Benim görevimdir.
Gururla ayrılabilirsiniz ve bu şekilde pişkinlik içerisinde bulunuyorsunuz.
Kalemini satmayan, bir daha ifade edeyim, kalemini satmayan, onurlu gazetecilik yapan, haklı eleştirilerini her zaman yazan bütün gazetecilere saygım vardır.
Bakın bu seçimde değişim istediğim için sizi gittim destekledim. Ama şimdi o koltukta oturmamanız için bir yurttaş olarak, bilinçli bir seçmen olarak mücadelemi vereceğim.
Kalemini satan ve onurlu davranmayan, kendisini bir anlamda savcı yerine koyup, yargıç yerine koyup karar veren gazetecinin gazeteciliğini savur, sorgulamak da benim görevimdir. Ben bunu yapmak zorundayım.
Çünkü kaybettiriyorsunuz, umutları yok ediyorsunuz, inançları yok ediyorsunuz.
Ay bundan da alalım. Çok güzel oluyor bu.
Bu neymiş?
Etleri bununla marine ediyorum. Lokum gibi oluyor. Çok güzel oluyor. E, iki kilo kıyma istiyorum. E, iki kilo lokum istiyorum.
Çaresiz kalmışım, gözlerim yaşlı, şöyle rüzgarında savrul.
Bir bütün de e, bonfile. Kıymayı iki kere çekelim, sinirsiz olsun.
Dertler derya olmuş, ben de bir senden devrilip batmışım.
Kuzu karıştırsa mıydık acaba kıymanın içine ama bilemedim, kokar mokar mı?